Ne demek nereye gideceğiz?
Yemek yiyeceğiz ya dostum.
Arkadaşlar beni cheat yapmaya sürüklüyor.
Ne yapalım? Ne yiyelim? Magnus.
Ya deme deme.
Ben Magnus'a giderim aga. Magnus çünkü şimdi bak cheddar var. Cheddar'a ekmeğini banıyorsun. Eritilmiş cheddar'a.
Yapma.
Eritilmiş cheddar'a ekmeğini banıyorsun.
O zaman çıkışta Magnus'a mı?
Oradan da Churchill. Şey ne Churchill'ı?
Church.
Churros. Bence mantıklı.
Beni kötü yola teşvik ediyor arkadaşlar bu çocuk ya. Enes gelsene bir. Enes inanılmaz esnediğini iddia ediyor. Son zamanlarda esneme yapmaya başlamış. Bacaklarımız hangimiz daha çok açıyor bakalım mı?
Şu an çok zor ya.
Bacak yapmadın ama.
Şu an açamam.
Ben de aşırı hamlaşmışım. Az önce iki esneyim dedim burası çok güzel diye.
Nerede deneyeceğim?
Çok hamlaşmışım. Şunu şöyle koyayım, bekle, ikimiz beraber yapacağız.
Deneyeyim mi burada?
Sen orada aç, ben burada açayım şöyle.
Sen aç bakayım.
<laughs> Açamıyorum. Bu kadar.
Dur. Ah, yırtılacak.
<laughs> Bu kadar.
Dur.
Bu ne yamuk yumuk, böyle açma olmaz ama.
Dur. Yırtıldı.
Nekti.
Hamstring'de bir problem oldu şu an. Yırtıldı.
Tamam gel kardiyoya.
Zınk. Ah.
<laughs>
Bir dakika.
Hayır bakmam ki. Ben yemem ki.
Nasıl yemedi? Gel parmak güreşi.
<laughs> Gel. Ay,
Şaka. Hadi kalk hadi. Ah, kalk kalk kalk.
nasıl güzel.
Kalk. Hadi.
Beni yere attın.
Şaka. Şakasını yaptım gel.
Beni dövdün.
Şaka yaptım.
Beni dövdün.
Matmazel. Pardon. 5'e 5 yap.
Ya yakım kardiyosundan ziyade şimdi bir şeyler yiyeceğiz ya. Aktiflik olsun hani. Aktiflik olsun. <laughs> Beyefendi çok şık giyinmiş. Yemeğe gideceğiz diye mi? Arkadaşlar geldik.
Heyecanlı mısın? Bakalım burası nasıl?
Bence güzeldir ya.
Dün şeyi denemiştik. Adı neydi oranın? Akali.
Ha evet.
Akali yeni denedik.
Ya Akali güzel de bilmiyorum.
<laughs>
Çok fiyat performans gelmedi bana.
Ya. Evet.
Fiyatına değecek bir tat.
White'ı tercih ederim ben. White Burger'ı.
Aynen çok daha iyi bak. Tat olarak daha iyi.
Şimdi.
Hatta belki ya da aynı. Fiyatı daha iyi. Patatesi çok daha iyi.
Evet. Şimdi burayı da deneyeceğiz işte, bakalım.
Bu ne mesela? Kollarımda niye böyle? Ne oluyor mesela benim vücut?
Kim yaptı bunu?
İşte ben de onu anlamıyorum.
Bunu biri çizmiş.
Evet yani bunu nasıl oluyor anlamadım.
Ya hammer'ını göstermek için şov yapıyorsun ya. <laughs> Birine çizdirmişsin. Tırnağı uzun olan biri çizmiş.
Aynen. Dedim ki gel çiz dedim.
Ya da kızdırdım belki kızı.
Neyse şaka yapacaktım da çok üşendim şaka yapmaya.
Şaka yapsan anına yiyecektin.
Ben şu an hamburgeri geliyor. Onu bekliyorum.
Geliyor mu?
Daha gelmedi dur.
Arkası gözüküyor mu? Burası da açık mutfakmış. Ya kendime bakmayı çok seviyorum. Böyle çekim yaparken kendimi görüyorum ya. Beni bıraksam ben sonsuza kadar böyle çekim yaparım.
Sen fetişin var.
Fetişim var. Ha, burada. Teşekkürler. Göstereceğim. Bayağı iyi. Bu arada churrola geldik. O kadar sıcak ki saçımı topladım. Şunun güzelliğine bak, bir de Enes'inkine bak. Bu bayağı iyi.
Hadi bitir.
Hala bana diyor ki nereye gidiyoruz?
Harbiden ya. Ben bu arada bir tatlı daha yemek istiyorum.
Abartma. Ben de senin gibi olmak istiyorum var ya, eğer
Obez mi? Ha.
erkek olsaydım net vücut geliştirmeci olmuştum. Yoksa her şeyi yiyor ve
Vücudu fit.
evet.
Ya herkes öyle olmaz yani. Sayın Enes haklı olduğum için öyle. Herkesi böyle...
<laughs> Enes özellikle dünyada sadece bir tane var ve onu da ben kaptım.
Ha. Dondurma? Dondurma?
Yalnız Sude Nazmet'e de bir tane var.
Doğru. Doğru.
Ya ne dondurması oğlum?
Ama soğuk.
Abi.
Sıcaktan sonra soğuk. Sıcaktan sonra soğuk.
Vallahi benim <laughs>
<laughs> Sıcaktan sonra soğuk olmayacak. Şu an sıcak değil mi için senin? Değil mi?
bir tık sıcak, okey.
Çikolatadan bir sıcak.
Hayır, churros sıcak zaten de.
Tamam işte. İşte aynen. Onun için soğuman lazım biraz.
Bence öyle olması lazım. Sen bilirsin.
Yeme bozukluğu var gerçekten ya.
Dondurma görmüştük gelirken. Neydi? Dondurmacının adı Arzen mi?
Görmüştük.
Arzum mu?
Arzen'di sanırım. Ya ama dondurma yemeyelim.
Bakayım ben. Neden?
Ya çok şey yedik. Ben buradan işletme sahiplerine seslenmek istiyorum.
Beni almasınlar mı?
Hayır.
Ha.
Instagram'a, TikTok'a attığınız o yemek videoları gerçekten işe yarıyor. Bakın Enes'in psikolojisini bozdu bu videolar.
Atmayın. Atmayın.
Çocuk her gün cheat yapıyor ya. Atmayın böyle videolar, yeter. Ya vlog çekmek bununla çok eğlenceli ya.
Şura nasıl ya?
Ya yine tatlıcı, yine tatlıcı. Orası kötüdür ya. Ben onu gördüm. Üzerine kuru çilek koyuyorlar sanki.
Tamam şu dondurmacıya gel.
Güzel değildir.
Tamam. Ne yapalım biliyor musun?
Ha yok.
Ben şöyle yapacağım. Bir tanesi de Cici Bebe, Oreo, karamel, bir de Bueno olsun.
Yuh.
Kapta olsun ya. Aynen burada yiyeceğiz.
Ya yine.
Tamam olur. Bir şey
Burası çok güzelmiş. Şöyle koyayım bir dakika. Sen beni fotoğraf çeksen.
Ya boş ver bak. Ben sana dün ne dedim? Fotoğraf şeyi öldürüyor anı.
Ya. Gitmiş podcast dinlemiş. Nasıl da anlat bir daha.
Fotoğraf bir yerde fotoğraf çektiğin zaman bir deney yapıyorlar.
Hı.
Deney de şöyle. İşte üniversite okuldaki çocukları şeye götürüyorlar, müzeye. Ellerine de telefon veriyorlar.
Hı hı.
İşte kimisi bir grup telefonla resim çekiyor gittiği yerleri, müzedeki eserleri falan. Diğer grupta resim çekmiyor. İşte aradan 10 dakika 20 dakika böyle bakıyorlar işte müzeye, tam alıyorum. Sonra soruyorlar işte neleri hatırlıyorsunuz işte vesaire falan gibisinden. Resim çekmeyen grup otomatik olarak beyni o anı bir daha hatırlamayacağını bildiği için daha böyle odaklı, daha dikkatli bakıyor baktığı şeylere. Diğeri zaten sonra zaten istediğim zaman açıp bakabileceğim edasıyla otomatik olarak daha böyle dikkatsiz bakıyor. Zaten istediğim zaman bir daha resme bakabileceğim diye. O yüzden hiçbiri hiçbir şey hatırlamıyor. Ama resim çekmeyen grup her şeyi hatırlıyor detaylarıyla.
Ama influencerlar için bu geçerli değil. <laughs> Etraf çok güzel. Tabii şurası da var.
Atayım mı?
At. Oha. Donmadı mı şu an beynin? Şu an beynin donmadı mı?
Soğuk evet. Çok iyi lan.
Bana bir aşkla bak, kapak fotoğrafı çıkart.
<laughs> Ben sünepe gibi abi.